Yaşamına alamatra, yani Karadeniz'de üretilen bir tür balıkçı teknesi olarak başlayan Sarissa, sahibi Tolga Tekdurmaz ve Atalay Yacht'ın özverili çalışması sonucu güçlü ve şık bir trawler halini almış. Sıfır bir tekneyi almak yerine hurda durumdaki eski bir alamatra'nın gövdesini kullanarak tamamen kendilerinin tasarladığı Sarissa, Tekdurmaz'a 127 bin euroya mal olmuş. Sarissa adını Hititlerin kurduğu dört büyük şehirden birinden, şimdiki ismiyle Sivas'tan alıyor. Tekdurmaz'ın 5. teknesi olan Sarissa, genellikle hafta sonları ve ada gezintileri için kullanılıyor. Teknenin özelliklerini sahibi Tolga Tekdurmaz'dan dinliyoruz.
Ben 32 yaşındayım. Mesleğim sanayicilik. Plastik enjeksiyon işiyle uğraşıyorum. Ana sanayilere yan sanayilik işi yapıyoruz. İşte plastik parça üretimleri, çamaşır makinesi, klima parçaları, otomotiv yan sanayi parçaları. Bunların üretimiyle uğraşıyorum. Evliyim, bir çocuğum var. İşte hobi olarak da bu denizle çok haşır neşirim. Çocukluğumdan beri uzun yıllardır yapıyorum. Teknenin içinde bir tane master kabin tabir ettiğimiz çift kişilik yatağı olan önde büyük bir kamerası var. İçinde boy dolabı, elbisenizi rahatlıkla asabileceğiniz altı çekmeceli ve yanda yukarıdan büyük kapakla açılabilen dolaplar yaptık. Master kabinden çıktığınız zaman hemen iskele tarafında bir büyük tuvaletimiz var. Tuvalet dahil teknedeki bütün her yerde tavan yüksekliğimiz tam 2 metredir. Yani bu boy bir teknede 2 metrelik bir tavan yüksekliğiyle ferah mekanlar elde ettik. Yine sancak tarafında çift kişilik ranzalı bir kameramız var. Arkamda gördüğünüz salon kısmı var. Salonda geniş bir mutfak, bir oturma grubu, kumanda mahalli, işte chart pilotörü, telsizi, teybi, hani her şeyi burada muhafaza ediyoruz. Büyük bir buzdolabımız var, 115 litrelik, 12 voltla çalışır buzdolabımız. En büyük özelliği odur. Yani biz denize çıktığımız zaman buzdolabımız çalışır. Teknenin ben en çok işçiliğini çok seviyorum. Yani ahşap sıcaklığı, işte içeride gördüğünüz her tarafta maun ağacının kullanılması, bunların verniklerle daha sıcak bir hale getirilmesi, şu masanın işte bu halde olması, içindeki dolabının detayı, işte içinin içki dolabı olması vesaire gibi birçok teknede detaylarımız var. Ben en çok teknemin detaylarını seviyorum açıkçası. Birçok tekneye bakarsanız burada kocaman bir çıkış merdiveni görürsünüz. Bu merdivenin altında bir dolap vardır. Üzeri tik kaplıdır. Aslında bu tüp dolabıdır. İçinde tüp vardır teknenin. Şimdi tüpün dışarıda durması sağlık açısından zaten iyi bir şeydir. Tehlike açısından da iyi bir şeydir. Biz üstüne merdiven yaparak buradaki ölü alanı çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyoruz.
Sarissa'nın mutfağı teknedeki birçok alan gibi özenli bir ahşap işçiliğiyle yapılmış. Pratik bir kilit sistemiyle tüm dolaplar ve çekmeceler rahatlıkla açılıp kapanabiliyor. Mutfağın tam karşısında bir adet yatak olarak da kullanılabilen koltuk bulunuyor. Teknenin ana kumanda mahalli de bu bölümde yer alıyor. Teknenin flybridge'inde ayrıca bir kumanda mahalli mevcut. Burada L şeklindeki oturma grubunun yanı sıra teknenin en farklı detaylarından biri göze çarpıyor. Teknenin arkasındaki bot flybridge'e alınmış ve bir vinç ile kullanılabiliyor.
Teknede 6 silindirli Ford marka 170 beygir turbo bir motor var. ZF marka kendinden açılı bir şanzımanı var. 65 santim çapında 4 kanatlı bir pervanesi var. Şaftı geriye doğru uzattık. Bir braket koyduk. Böylece çürük su olayını tamamen ortadan kaldırdığımız için teknenin hem hızı arttı hem yakıt sarfiyatı düştü. Tekne boşken 13,5 mil hız yaptı. Yani bu büyüklükte bir teknede iyi bir sürat. Cruise speed'de de 10 mil çok rahat hız yapıyorum. Yaklaşık saatte de 12 litre ile 15 litre arasında bir yakıt sarfiyatı var ki yani çok ekonomik oldu bu tekne.
Sarissa, uzun ve yorucu bir çalışma sonucunda ortaya çıkan bir yeniden doğuş hikayesiyle denizlerde yol almaya devam edecek.